İhracatı arttırmak için müşterin neredeyse orada olman, görünmen, bilinmen ve o ülkede markanı koruman gerekir. Tüm bunları farklı ülkelerde yapmak hem zor hem de çok masraflı. Çözümse çok kolay. Ticaret Bakanlığı ihracat destekleriyle yurt dışındaki ofis mağaza kiranıza, reklam ya da marka tescil masraflarınıza ortak oluyor. Mesela yurt dışında ofis, mağaza, depo, showroom veya reyon kiraladın. 25 farklı ülkeye kadar her birimde %70'e varan oranlarda destek bizden. Yurt dışında artık varım. Şimdi reklam yapmam lazım diyorsan istediğin mecrada reklamını yap. Masrafların %80'e kadarı yine bizden. Hem de ülke sınırı yok. Peki markanı nasıl koruyacaksın? Tescil ettirmeye ne dersin? İstediğin kadar ülkede markanı tescil ettir, rekabet gücünü katla, masrafların %70'e kadarı yine bizden. İster birine, ister hepsine başvuru yaparak tüm bu desteklerden faydalanmak için kolaydestek.gov.tr'ye gir, belgeleri indir, harcamaları düşür. Desteğin kolayı Kolay Destek, ihracatçının destekçisi Ticaret Bakanlığı.